Orhan Uğuroğlu, Bozdağ'ın sözü güvenilir olsaydı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olup olamayacağına ilişkin görüşünü paylaştı. Şöyle yapayım, Bozdağ'ın açıklamalarını parça parça değerlendireyim. Bozdağ, şimdi kalkmışlar ikinci defa aday olamaz diye kendi seçimlerini Tayyip Bey'in adaylığını engelleme umuduna bağlamışlar. Yanıt veriyorum. Şimdi değil, yirmi dört Haziran iki bin on sekizde yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimi için Türkiye'de ilk kez yirmi bir Nisan iki bin on sekizde şöyle yazdım. Erdoğan ikinci ve son kez aday oluyor. Tayyip Bey'in adaylığını engelleme umudu sözüne gelince, hayır, ben sürekli yazıyorum. Anayasa hukuku uzmanları, eski Adalet Bakanları ve muhalefet liderleri de şunları söylüyor. Zamanında yapılacak seçimde Erdoğan'ın üçüncü kez aday olması anayasa hükmüne göre mümkün değil. Anayasanın yüz on altıncı maddesine göre meclis erken seçim kararı alırsa Erdoğan üçüncü kez aday olabilir. Gelin mecliste erken seçim kararı alalım. Erdoğan da üçüncü kez anayasa çiğnenmeden aday olsun, yarışalım. Bozdağ, anayasaya göre bir engel var mı? Yok. Çok açık, anayasal, yasal hiçbir engel yok. Yanıt veriyorum, var. İşte anayasanın yüz birinci maddesinin ikinci fıkrası. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. İşte on dokuz Ocak iki bin on ikide çıkardığınız altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı Cumhurbaşkanı Seçimi Kanunu'nun üçüncü maddesinin ikinci fıkrası. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Bozdağ, Allah'ın izniyle adayımız Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Adaylığı anayasaldır, yasaldır. Hiçbir içtihatla, yorumla bu gerçeği kimse değiştiremeyecektir. Yanıt veriyorum, anayasal değildir, yasal değildir. Eğer varsa bir anayasa ve yasa hükmü, hodri meydan. Adalet Bakanı olarak o anayasa ve yasa hükmünü benim yaptığım gibi açıkla Bozdağ. Unutmayın, lafla peynir gemisi yürümez. Lafsi yorumlarınızla anayasa çiğnenemez. Yüksek Seçim Kurulu'nun yüksek yargıç üyeleri lafa bakmaz, lafsi yorum yapmaz, siyasi karar vermez. Erdoğan'ın zamanında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde üçüncü kez aday olmasına da izin vermezler. Hiç hayal kurmayın. Erdoğan'ı yanlış yola sokmaya çalışmayın, erken seçim kararı alarak anayasal ve yasal hakka kavuşturun. İnat etmeyin. Anayasayı çiğneyerek hata yapmayın, Erdoğan'a da hata yaptırmayın. Bozdağ, siz bırakın ikinci defa adaylığını engellemeyi, anayasanın ilgili hükmünü iki bin yirmi sekizde nasıl engelleyeceğinize kafa yorun. Yarın anayasa üçüncü defa adaylığına imkan veren şartları da düzenliyor.
Bu millet öyle bir irade ortaya koyduğunda milletin iradesi karşısında nasıl duracaklar? Siz bugünü bırakın, yarına bakın. Yanıt veriyorum, işte hedeflerini yani anayasayı nasıl çiğneyeceklerini iki bin yirmi sekizde de Erdoğan'ın adaylığını gündeme getirerek ikrar ettiler. Şimdi gelelim Bekir Bozdağ'ın sözlerinin genelinin yorumlanmasına. Eğer Bozdağ'ın sözü hukuki olsaydı, yasal olsaydı, anayasal olsaydı, güvenilir olsaydı Bozdağ'ın şu sözlerine de güvenilir ve inanılırdı. Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz sevmezsiniz ama değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmet yapıyor. Tayyip'in partisi diyerek Recep Tayyip Erdoğan'a güzellemeler yapan Bekir Bozdağ'dır. FETÖ terör örgütünün hain başı Fethullah Gülen'e o günlerde güzellemeler yapan da Bekir Bozdağ'dır. Bugün Erdoğan'ı hukuki değil siyasi mesajıyla yanlış yönlendirmeye çalışan, anayasa ve yasa hükümlerini yok sayan da Bekir Bozdağ'dır. Bekir Bey, buyurun gelin Flash Haber televizyonuna veya istediğiniz televizyon kanalında istediğiniz zaman ikimiz birlikte çıkalım, anayasa ve yasaları okuyalım. Millet de hakem olsun. Ayrıca anlıyorum ki bugünden Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığı için Yüksek Seçim Kurulu'na baskıya başladınız. Erdoğan gibi size sesleneyim, yemezler. Yüksek Seçim Kurulu üyeleri sizin memurlarınız değiller, yemezler. Anayasal teminatları olan yüksek hakimler yemezler. Anayasa hükümlerini uygular, laflarınızı da, lafzi yorumlarınızı da yemezler. Orhan Uğuroğlu.